I can see you from behind. You can hear me in your mind. Run.
Kara gözlerinden bir damla yaş düşünce, hüzün keder yüreğime yaslanır.
Buradan ateistlere sesleniyorum. Ananıza babanıza inandığınız kadar Allah'a da inanın.
O benim her şeyim, sie fragen, welche Frau benim.
Cause I'm cool right. On the spaceship, now I'm a space cadet. Big white mansion in my habitat. Aim right stage like
Kafada sorunlar yine bir ton. Çevremde yancılar dolanıyor. Çok oldu çizeli farklı bir yol. Benden uzak ol.
Benim bildiğim A F C bu değil. Alper onu takip etmedi diye kendine zarar veren değil. Alper onu gönderene beğenmedi diye hesabını kapatan değil. Benim bildiğim A F C sadece dik duran A F C'ydi. Lütfen kendinize zarar vermeyin, yapmayın. Biliyorum, anlayabiliyorum, üzülüyorsunuz. Ama elbet bir gün sizi görecek. Herkesi görecek. Kendinize zarar vermeyin lütfen. O canı Allah verdiyse Allah alacak. A F C, hani diyorsun ya Alper değişti. Sen değiştin. Dik durmayı mı unuttun A F C? Hatırlatayım sana. Dik duracaksın. Her şeye karşı dik duracaksın. Benim bildiğim A F C bu.